Sevgili izleyicilerimiz, kozmetik dünyasındaki son gelişmeleri İlhan Ünal'la değerlendireceğiz. Kendisi stüdyo konuğumuz. İlhan Bey, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkürler. Sizleri tanıyalım.
Ee, biz e, ismimizi bu dünyada bir ilk formül olarak, doğal deterjanın e, mucidi olarak e, piyasaya e, sürmesiyle tanındık. E, yapmış olduğumuz bu e, doğal deterjanın sıfır kimyasala sahip ve dünyada eşi benzeri olmayan, insan sağlığımız açısından e, sıfır riske sahip olan bir deterjan ürettik biz bunun. E, yaptığımız bütün işler emin olun insanlar için. Çünkü insanlara faydalı olabilelim, insanlara e, ne gibi hastalıklardan, sıkıntılardan kurtulabiliriz. Bunların hedefleri, bunların amaçları hep biz beynimizde, düşüncelerimizde bunlar mevcut durumda.
Dünyada ilk natürel deterjan üretiyorsunuz. Ne amaçladınız?
İnanın burada tek amacımız var. İnsanlarımızın belli bir risk altındaki bu sıkıntıdan kurtarmak.
Evet.
Birinci amacımız bu. Yani manevi bir amacımız var açıkçası. Ve bu manevi amacımızı insanlarımıza, hani bu böyle bir sıkıntı var ve bu sıkıntılarla beraber insanlarımız burada bayağı bir perişan hale düşüyor, hastalanıyor. Ve biz bunun önlemine geçmek için kendimize borç bulduk yani. İçinde sıfır kimyasal barınan, bebeklerimiz için hassas, e, hiçbir e, alerjenik olmayan bir ürün geliştirdik. O da yakın tarihte inşallah müjdesini vereceğiz inşallah.
Peki. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, sevgili izleyicilerimiz, böylelikle İlhan Ünal stüdyomuzun özel konuydu. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.